Bunları girin aga. Bu video sonuna kadar izleyin.
Разноцветных красках искупалась кисть. Сами начинают руки рисовать, талант не спрятать, не потерять.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar size kontrol hassasiyetlerimi veriyorum. Ama arkadaşlar vermeden önce de size çalışma rutinimi, bir 7 gün boyunca nasıl çalışıyorum bu eğitim sahasında, yani bir hafta boyunca nasıl çalışıyorum, ne yapıyorum, hepsini anlatacağım aga bugün. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 250 abone olduk, çok teşekkür ederim. Umarım arkadaşlar 300 aboneye ulaşırız. Sizler sayesinde daha çok böyle gaza gelip video atabiliyorum. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi ben ne yapıyorum aga eğitim sahasında? Genellikle şurada böyle şeyler çalışıyorum. Ama artık yani ne diyeyim size, ne yapıyorsun sana söyleyeyim mi? Bir böyle sıkıyorsun, bir de zıplayıp da sıkıyorsun. Olmuyor mu sağ taraftan? Yapamıyor musun? Soldan sık, sağdan da sık. Aynen böyle bir oturup da sıkıyoruz. Bir de zıplayıp da şöyle sıkıyoruz. Bunları 10-15 defa yapın şu yaptığımı. Ondan sonra şurada poligonların oraya gelin. Tamam neyse bunlar olsun. Ben genellikle şurada çalışıyordum da şimdi oraya kadar gidesim yok. Arabam yok çünkü. Şimdi ne yapıyoruz size söyleyeyim mi? Bir buna sıkıyoruz ya. Buna sıktıktan sonra bir anda arkaya dönüp şuna sıkmamız lazım, tamam mı? Bu hem eğiminizi hem de refleksinizi geliştirecek. Bak olmadı mesela. 3, 2, 1. Ya da onun yanında şöyle yapın. Bir anda arkaya dönmeyin, bak şöyle. Böyle yapın arkadaşlar 10-15 defa. Bunu yaptınız mı? Şurada poligonlara gidin. Şurayı anlatmayacağım aga. Ben önceki videomda kontrol hassasiyet videomda anlatmıştım ben burada ne yapacağımızı. Oraya o yüzden değinmeyeceğim. Onu da izlemeyen varsa izleyebilir kontrol hassasiyet videomuzu. Hemen şuradan şu 15, 20, 25, 30 yazanlar var ya. Ondan başlıyoruz aga. Dürbünüm yok mu? Neyse. Şöyle, böyle, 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 böyle. Mermi doldur. Şimdi daha da hiç yakınlaşmadan.
Sıkıyoruz. Bak bunu 10-15 defa şöyle yapın. Bak buraya kadar geldiniz mi? Şimdi böyle dönüp de yapın. 10-15 defa. Tamam mı? Yaptıktan sonra şurada şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Ben her şeyi 10-15 defa diyorum ama yani 10-15 defayı büyütmeyin. Hızlı hızlı yaparsanız hemen biter zaten. Ama bence hızlı hızlı yapmanızı tercih etmem. Her şeyin yani hızlı içi şeytan karışır derler. Şimdi şurada şeyler var ya, 100 metre falan, onlara vurmaya çalışın. Dürbünüm olsa ben de vuracaktım. Dur bir dürbün alayım ya ben.
2,000 years later.
Bunlar arkadaşlar dürbün alıp böyle en sonuna kadar sıkmaya deneyin. Sıktıktan sonra gelin buraya. Pik çalışacağız biraz. Nasıl? Agam bunu nasıl yapacağız size söyleyeyim mi? Şimdi bak eğildik. Kalkıp dürbün açıyoruz, sıkıyoruz. Sonra sıkmayı kesip sıkmayı kesiyoruz. Eğiliyoruz. Dikiz açıp joystick'imizi sola doğru ilerletiyoruz ve sıkıyoruz ve geri geliyoruz. Şu an isterseniz joystick'i görmeniz için şöyle bir şey yapayım. Şöyle gireyim. Saydamlığı yüze çekeyim. Hop bak joystick gözüküyor şu an, iyi izleyin. Böyle. Bunu böyle yapıyorsunuz aga. Bunu da dediğim gibi 10 defa yapın ya da 15 defa fark etmez ama 15 yaparsanız daha çok, yani daha çok faydasını görürsünüz bunu. Joystick'im ben bir şey yapayım da. Şu yukarıdaki evleri görüyor musunuz? Oraya gidiyoruz. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Şimdi aga şöyle bir kural var bu oyunda. Adamın yani ne desem adama yaklaşmak istiyorsan şöyle bir şey yapman lazım. Hop pik açıp hop böyle yapıp hop böyle böyle sıkıp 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 adamı kovalaman lazım ki ona rushlayabilirsin. Tamam mı? Sen şimdi böyle sıkmadan adama direkt rushlarsan belki vurulacaksın. Nereden bilebilirsin? Böyle direkt sıkarsan adam belki mermiye kafa atacak. Yani her şey ihtimal arkadaşlar. Ondan sonra ne demiştik? Burada adam var, tamam mı? Burada adam varmış gibi sana bakmasın diye şöyle sürekli pik açıp sıkıyoruz. Sürekli pik. Sıktık mı? Ondan sonra adam sola geçti varsayalım. Sola pik açıp.
Bak dediğim gibi joystick'le yapmayı unutmayın. Sağ bak görüyorsunuz şu an sağa sola ilerliyorum. Olduğum yerde kalırsam vurulurum çünkü. Bak şurada da aynı konu geçerli. Aynen böyle. Şimdi ondan sonra çalıştınız mı? İçeride adam varmış gibi, şu odada adam varmış gibi sıkın. Tamam mı? Nasıl sıkın? Bir sağ pik açın sıkın. Bir sol pik açın sıkın. Yok, sol pikim olmadı ama neyse. Sağ pik açın sıkın. Sol pik açın sıkın. Ya bu niye olmuyor lan? Bak aga. Sağ pik aç sık. Sık sık. Sol pik aç sık. Eğil kalk da sık. Tamam, ondan sonra içeri rushla. Şöyle eline MG falan varsa ya da M4 ile rushlayalım daha şey olsun. Şöyle. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Pik açıyoruz, tamam mı, buraya gelince? Hop. Adam şimdi nerede? Şurada kaldı adam. Tamam mı? Burada olursa zaten vurulur. Tamam mı? Burada olursa vurulur. Adam şurada kaldı. Adam kaldıktan sonra bak şu an fight'a çalışıyoruz. Hop hop hop, belki rushlayacak. Rushladığı zaman vurursun ama adam şuradaysa ne yapıyoruz size söyleyeyim mi? Şuraya ve şuraya iki tane molotof atıyoruz. Attıktan sonra içeri bomba sallayınca zaten adam ölür. Ama rushlamak istiyorsanız da birinci şahıs alın. İlk başta böyle vurun, sonra öyle işte bir şeyler yapın böyle. Ama her zaman rushlayacağınız zaman bir yere molotof koyun illaki. Nedeni söyleyeyim mi? Şimdi diyelim buradan rushladığın zaman adam arkadan çıkıp seni vurabilir. Tamam mı? O yüzden sen burayı molotoflarsan, buradan rushlarsan adam seni şu an bekliyor. Onu farz et, tamam mı? Adam seni zaten şu an bekliyor. Belli o. Sen ne yapıyorsun? Hemen böyle içeriye şöyle rushlayabilirsin. Yani rushlayacaksın aga illaki içeri. İlla rushlamanın da gerek yok. Bomba sallayabilirsin. O sana kalmış bir şey. Ondan sonra işte böyle çalışıyorum aga ben eğitim sahasında. Şimdi gelin bir aşağı.
2,000 years later.
Agam. Gel bir aşağı, gel aşağı. Şurada adam var, tamam mı? Farz et şurada adam var, tamam mı? Sen böyle adamı sıkıyorsun. Aa canım bir. Kaçman lazım. Adam da seni kovalıyor. Kaç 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 kaç. Sen bu camda böyle takılırsan aa ayvayı yedim bak. Takıldım şu an, adam geldi beni bak. Takılıyorum bak şu an. Vuruldum ben bile. Öldüm. Lobiye. Tamam mı? Çık oyundan. Lobidesin şu an. Göstereceğim. Şu atla ve tırmanı ayırmanız lazım. Kontrollere gelin. Gelişmiş kontroller.
Neredeydi o? Kayma ve atla ve tırman ayır diye bir şey var. Bunu birleştirmeyin. Bak ben de tırman şu üstte dürbünüm Allah'ım konuşamadım. Zıplama tuşu da hemen pikimin altında. Pikimin altında ne ya? Dikizimin altında işte. Hemen ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz aga? Şurada çalışıyoruz sürekli. Bir şöyle atlıyoruz, bir böyle. Yukarıdan aşağı, tamam mı? Çıkıyoruz merdivene. Atla. Atla. Bunu aralıksız yapıyoruz. Bir de dikiz açıp da yapın. Ha, dikiz diyorum lan. Birinci şahısı açıp da yapın. Bunu yapın. Tamam, yaptıktan sonra bak ne oluyor. Etkisini izle. Hop çıktım ve kurtuldum. Hayırlı olsun. Adam artık seni kovalarsa kovalasın. Sen burada canını basarsın. Adam da yukarıda bekler ya da aşağı geldiğinde en azından o gelene kadar sen canını toparlarsın. Sonra böyle MG ile halledersin aga, bitti. Eğitim sahasına geldikten sonra şurada şöyle şeyler, eğiminize çalışın biraz. Eğim çalışın. Bu camlara böyle sıkın. Sıktıktan sonra agam ne yapıyoruz efendim? Birinci şahısı alıp birinci şahıs çalışıyoruz. Ben size birinci şahısı vereyim bir. Agam birinci şahıs neyle oynayacaksınız? 95 ile oynayın. 95 en ideali ve en iyisi bence. Bak. HS gitmek garanti oğlum. Ama şey yapmam lazım. Şunun saydamlığını açmam lazım. Kaydet. Agam joystick nasıl yapılır? Şu an joystick'imi görüyorsunuz. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, şöyle hızlı hızlı, hızlı hızlı. Hızlı hızlı, tamam mı? Göstereyim hemen. Böyle, tamam mı? Çalıştıktan sonra agam ne yapıyoruz size söyleyeyim mi? Hassasiyetleri artık veriyoruz. Hassasiyetlerimi veriyorum. Hazır mısınız? O zaman arkadaşlar hemen ayarlara girdim. Hemen şu hassasiyet diyoruz. Lens. Lens hemen gir aga. Böyle lensim. Ondan sonra jiroskop böyle. Evet, kontrollerimi de vereyim aga. İçinizde kalmasın. Kontrolleri de verelim. Gelişmiş kontroller.
Tamam, butonlarımı da vereyim. Butonlarım da böyle. Agam şimdi paylaşım kodunu da veriyorum. Kodu girmeyi unutmayınız. Kodu giren varsa, giremeyen varsa yorumlara yazsın ya. Bu kodu giremeyen varsa yorumlara yazsın. Yani hemen cevap veririm. Özelleştir. Büyük simgeler. Hop. Kod bu arkadaşlar. Kodu girmeyi unutmayınız. Bu kontrollerimin kodu. Paylaşım planı. Kopyala. Paylaştım. Hassasiyetimi vereyim. Hassasiyetim Bluetooth'u indir ve uygula yazılacaktır. Bluetooth'ta paylaş. Cep telefonu, tablet, 4 parmak. Evet arkadaşlar, giriyorum. Bu da böyle arkadaşlar. Kodumuz böyle. Bu en fazla 2 gün idare eder size. Bu kod 2 gün geçerli olur bence diye düşünüyorum. Agalarım, bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha fazla böyle kontrol hassasiyet videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Dediğim gibi 250 abone olduk. Arkadaşlar umarım 300 abone oluruz. Hedefimiz 300 abone. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ve beni TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Bay bay.